Merhabalar. Şu anda biz e, Van Çatak'la Siirt Pervane arasındaki Masiro Kanyonu'na geldik. Gördüğünüz gibi e, buraya da sular azalmış bulunmakta. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi burada da su gitgide azalmaktadır. Lütfen daha çok ağaçlandırma yapalım. Bu gidişle gerçekten bizi kuraklık bekliyor. Ama gerçekten burası görülmeye değer bir kanyon. Herkesin gelip görmesi gereken bir kanyon. Herkesi buraya bekliyoruz. Nereden alacağım? Söyle.